Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün yirmi altı Ağustos günlerden Cuma. Gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine baktığımızda her hizmet insan odaklı başlıklı haber var. İstisnasız yapılan her yatırımın, her hizmetin insan odaklı olduğunun altını çizen Başkan Aydın, kültürel değerlerimiz ışığında yaptığımız her çalışmayı insanı merkeze koyarak hayata geçirmeye özen gösteriyoruz dedi. Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın, Bursa Haber Gazetesi'ne önemli açıklamalarda bulundu. Vatandaşlara sunulan hizmetleri anlatan Aydın, eğitime ve gençlere çok önem veriyoruz. Çocuklara özel, gençlere özel has projelerimiz var. yirmi sekiz tane okulumuzda engelli merdiveni olmayan okulumuz yok. Ayrıca ilçemizde havuz, halı saha, kapalı oyun salonu, sinema ve yaz spor okulu bütün gençlere ücretsiz dedi. Ve diğer haberimize bakacak olursak Bursa'da selin bilançosu. Bursa'nın Orhan Gazi ilçesinde sağanak ve dolu etkili oldu. Paşapınar mahallesindeki dere taştı, bir prefabrik evi de su bastı. Sele kapılan dört kişi çevredekilerce kurtarıldı. Sıradaki haberimizin başlığı ise bir gece ansızın gelebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, güney sınırlarımızı bir uçtan bir uca otuz kilometre derinlikte bir koridorla güvence altına alacak kadar mücadelemiz bitmeyecek. Hep söylediğimiz gibi bir gece ansızın gelebiliriz dedi. Hemen altındaki habere bakacak olursak, Türk F on altılarına Yunan tacizi. Ege Denizi'nde NATO görevi yapan Türk uçaklarına NATO üyesi Yunan F on altılarınca radar kilidi atılarak tacizde bulunuldu. Üç gün önce de yine Yunan unsurları aynı yöntemle Türk uçaklarına taciz etmişti. Sürmanşete bakacak olursak, okul servislerine ücret, okul servis ücretlerine zam. Bursa'da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı okul servis fiyatları belli oldu. En yakın hat dört yüz altmış beş lira olurken en uzun hatsa sekiz yüz lira olarak açıklandı. Ve Uludağ poligona döndü. Uludağ'ın zirvesinin sessizliğini bozan silah sesleri poligonu aratmıyor. Muhteşem göllerin yakınlarında kendini bilmezlerin etrafa bıraktıkları çöpler yetmezmiş gibi gece gündüz gelen silah sesleri vatandaşları ve doğa severleri endişelendiriyor.
Sıradaki haberimiz ise üç can dosta sıcak yuva. Barınak ekipleri tarafından sokakta bulunan üç yavru köpek Osman Gazi Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi'ni ziyarete gelen hayvansever vatandaşlar tarafından sahiplenildi. Bursa Haber Gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımız ise Bursaspor'un ilkler sezonu. Bu sezon tarihinde ilk kez Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig'de mücadele verecek olan Bursaspor, on dokuz takımlı beyaz grupta yer alan dokuz takım ile grup tarihinde ilk kez karşı karşıya gelecek. Geçelim bir diğer haberimize. Timsah'tan beş maçlık plan. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig bu hafta başlarken ilk haftayı maç yapmadan geçecek olan Bursaspor startı bir hafta sonra verecek. Ve bir yönetici daha alacaklarını bağışladı. Bursaspor'da bağış kampanyası tüm hızıyla sürüyor. Yeşil Beyazlı Kulüp'te geçmiş dönemlerde yöneticilik yapmış kişilerin yaptığı bağışlar camiada büyük takdir topluyor. Bursaspor'da son olarak eski yöneticilerden Alper Akar da alacaklarını bağışladı. Ve Yeni Dönem gazetesindeyiz. Manşete baktığımızda mücadelemiz bitmeyecek başlıklı haber var. Suriye'nin kuzeyine yönelik olası operasyon ve terörle mücadeleye ilişkin dikkat çeken mesajlar veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, güney sınırlarımızı otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemiz bitmeyecek dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü dolayısıyla Bitlis'in Ahlat, Ahlat ilçesinde düzenlenen etkinlikte konuştu. Erdoğan, terör örgütlerinin başını Gabar'da, Tendürek'te ezdik, ezmeye devam edeceğiz. Güney sınırlarımızı otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemizin bitmeyeceğini tüm dünyaya ilan ediyorum dedi. Geçelim bir diğer haberimize. İcralık borçlara devlet desteği. İcraatlarıyla dar gelirli vatandaşların yanında olduklarını söyleyen Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, yaklaşık otuz milyar lira tutarındaki icra borçlarını yakında tasfiye edeceklerini bildirdi. Öte yandan yeni icra paketiyle dokuz milyona yakın dosyada tasfiye edilecek. Sıradaki haberimizin başlığı ise Mehmetçik'ten teröre darbe. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan sekiz P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Avrupa'da grev dalgası yayılıyor. Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaşın Avrupa'da yol açtığı yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle İngiltere, Almanya, İspanya ve Hollanda'da çeşitli sektör çalışanları ard arda greve gitti.
Bir diğer haberimiz ise İbrahim Tatlıses kazada yaralandı. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses Bodrum'da trafik kazası geçirdi. İçinde Tatlıses'in de bulunduğu minibüsle kamyonetin çarpışması sonucu beş kişi yaralandı. Araçta sıkışan Tatlıses uzun süren çalışmanın ardından araçtan çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Kaza sırasında Tatlıses'in kızı Elif Adan'ın da yanında olduğu öğrenildi. Kazadan sonra da akşam konser vermişti İbrahim Tatlıses. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve bir diğer gazetemiz olan Meydan Gazetesi'ne bakalım. Manşetimizde ise aile hekimine teşvik müjdesi var. Aile hekimleri ve aile sağlığı merkezi çalışanlarına teşvik ödemesi uygulanacak. Aile hekimlerine muayene sayısına göre tavan ücretin yüzde kırk ikisi oranına kadar teşvik ödemesi yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan yönetmelik değişikliğiyle herhangi bir ihtar puanı almamış olan sözleşmeli aile hekimlerine tavan ücretin yüzde kırk ikisi oranına kadar teşvik ödemesi yapılacak. Teşvikte günlük muayene sayısı belirleyici olacak. Çok muayene yapan çok teşvik alacak. Geçelim bir diğer haberimize. Turizm sayısında patlama zamanı başlıklı haberdeyiz. Türkiye'de bu sezon turizmde olumlu göstergeler yaşanırken sahillerde patlamanın yanı sıra İstanbul yabancı turiste on yılın zirvesini yakaladı. Türkiye'ye en çok Alman, Rus ve Amerikalı ziyaretçiler geldi. Ve seçim öncesi buluşma. Balkan Göçmenler Kültür ve Dayanışma Derneği Şube Başkanları Bulgaristan seçimleri için Balgöç Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Gülşen ise gözaltına alındı. İmam Hatiplilere yönelik kullandığı ifadeler nedeniyle hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan soruşturma başlatılan şarkıcı Gülşen gözaltına alındı. Dün alınan bilgiye göre tutuklanmıştı Gülşen. Ve bu haberle gündemimize dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.